Fethi Sekin Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Erol Keleş, pandeminin kahramanları sağlık çalışanlarını ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Fethi Sekin Şehir Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Erol Keleş ve beraberindeki kurum yöneticileri mesaide olan sağlık çalışanlarını ziyaret ederek bayramlarını kutladı.
Kolay gelsin. Bayramınız kutlu olsun. Geçmiş olsun. İyi bayramlar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bayramınız kutlu olsun.
on dört Mayıs Eczacılar Günü olması sebebiyle hastanenin eczacılarını da ayrıca ziyaret eden Keleş, eczacıların bayramlarını ve Eczacılar Günü'nü kutladı.
Tek nöbetçiniz var değil mi? Yemeğe Bir selam söyleyin ona da. Eczacılar gününüz kutlu olsun, bayramınız kutlu olsun.
Keleş, pandemi polikliniği ve yoğun bakım servislerini de ziyaret ederek çalışanlara ve hastalara çikolata ikram etti.
Çok şükür. Bir isteğin var mı bizden? Bayramın kutlu olsun.
Yok, Allah razı olsun. Hepsine de iyi.
Sana iyi bakıyorlar mı?
Ziyaretleri esnasında hastanenin acil servisine başvuran bir hastaya müdahale eden Başhekim Profesör Doktor Erol Keleş, hastaneye başvuran hastalarla da ayrıca ilgilenip bayramlarını kutladı.
Bak Efe, şöyle dur oğlum bir. Heh, aferin sana, aferin.
Oynatma kafanı.
Nasıl öyle oradan? Var, var değil mi öyle? Lokum bazıyı bekliyorlar. Evet. Peki. Çok geçmiş. Hayır, göndermezler.